Evet, inşallah e, doğalgazla ilgili ilçemizde ciddi bir sıkıntımız kalmadı. yüzde yetmiş civarında şu anda ilçemizde doğalgaz kullanılıyor. otuzu da imardan kaynaklı sıkıntılardan e, kaynaklı ama onları da çözüyoruz Allah'ın izniyle. Doğalgazla ilgili herhangi bir sıkıntımız, ciddi bir sıkıntımız kalmadı ilçemizde. Doğalgazın bozduğu bütün yollarımızı yeniden yaptık. E, parkesini, sıcak asfaltını yenilemiş olduk. Altyapıyı yenilemiş olduk. Bu şekilde ilçemizi de altyapıyı tamamladık. Bu öğrenci yurduyla ilgili de evet öğrencilerimize bir müjde verebiliriz. Bizim ilçemizde Mustafa Akıncıoğlu Meslek Yüksekokulumuz var. beş yüz elli tane öğrencisi var. Bunların dört yüz civarındaki öğrenci aktif öğrenci. Tabii yurttan kaynaklı sebeplerden gelmediklerini de duyuyorduk. Şimdi ilçemiz bir hayırseverimiz aracılığıyla yüz iki kişilik öğrenci yurdumuzun temelini inşallah Nisan birde at, atmayı planlıyoruz. E, bütün çalışmaları bitti. İnşallah ilk öğrencilerimizi de yüz iki kişilik öğrenci yurdunu kazandırmış olup ilçemizde en azından e, ikameti, evi, yurdu bahane edip gelmemezlik gibi bir öğrencilerin bir sorunu kalmamış olacak. O ihtiyacı da gidermiş olacağız. Yine tabii iki bin yirmi iki yılında yapmayı planladığımız e, bir tane de güneş enerjisi sistemini kuracağız bir megawattlık. Akabinde ilçemize planladığımız meydan ve millet bahçelerimizi yapacağız. Bir tane de düşündüğümüz gençlerimize yine geleceğimizin teminatı gençlerimize kapalı halı saha. İlçemizde halı saha yirmi tane yaptık ama e, kapalısı yoktu. Kışın gençlerimiz şehir merkezine veya diğer olan ilçelere gidiyorlardı. En azından onlara da böyle bir hizmeti daha kazandırıp ilçemizi tutmuş olacağız. Tabii eğitim, Diyanetimizin, camilerimizin işleri bizim asli görevlerimiz. Sağlıkla ilgili bir sıkıntı olursa hastanemizden gelen talepler bizim için asli görev olarak e, kabul ediyoruz ve en güzel şekilde onların taleplerini, ihtiyaçlarını yerine getirmeye çalışıyoruz.